Banu. Banu. Annem yok mu?
Yok.
Çok kızdı mı bana? Banu sen de mi sırtını dönüyorsun bana?
Sırtımı mı? Ben sana bir daha sırtımı döner miyim be? Bir daha benim sırtımdan bıçaklamana izin verir miyim sanıyorsun? Aklınca beni parmağında oynattın Elif. Tıpı kazandım ben. Emre ile aramızda hiçbir şey yok. Sen kimi kandırıyorsun Elif? Emre benim. Anladın mı? Emre ile ben evleneceğim. Sen alamayacaksın onu elimden. Emre için riske girdim ben. Risk aldım. Senin yerine bile geçtim. Sen ne yapabilirsin ki Emre için? O benim. Anladın mı? Ben Emre'yi daha çok seviyorum. Onu öyle çok seviyorum ki. Seni öldürebilecek kadar çok seviyorum, anladın mı?
Banu bırak.
Anladın mı? Bırak.
Ben halledeceğim. Sen yeter ki öfkeyle hareket edip işleri karıştırma. Git eve sakin sakin otur, benden haber bekle.
Banu bir şey söylesene.
Mutlu musun Elif? Aklınca Emre'nin yanına gidip kendini kurtardın. Ama bizi yaktın. Yıktın bizi, rezil ettin herkese.
Banu, kardeşim. Ben bizi rezil edecek bir şey yapmadım. Sevmediğim, kimdir nedir bilmediğim bir adamla evlenemedim. Tanımıyorum bile adamı. Nasıl evlenseydim?
Emre'yi gerçekten tanıdığını mı sanıyorsun?
Ne demek o Banu?
Çok pişman olacaksın demek.
Bari kardeşim beni düşünür, anlar derken senin yaptığına bak Banu. Canın sağ olsun.
Anne. Anne dur dinle beni.
Ne dinleyecekmişim be seni? Senin bir dediğin bir dediğini tutuyor mu? Hem sen beni dinledin mi Elif? Ne yüzle geçiyorsun benim karşıma?
Anne bak, bak ne desen haklısın. Evet, sizi mahcup ettim. İnsanlara karşı rezil ettim. Ama ben tamam gelsinler dediğimde bir hata ettim. Bir anlık öfkeyle söyledim onu.
Oyun mu sanıyorsun sen bu işi? İnsanlara rezil ettin beni, rezil!
Anne, bak Emre Bey de okumamla ilgili yardımcı olacak. Anne sen değil miydin evlendirmem doğru değildi diyen, oku kızım diyen? Ben de öyle yaptım işte. Artık sorun kalmadı.
Öyle mi? Her şey halloldu yani. Zaten senin işin görününce her şey tamam. Peki ya bizim halimiz? Hiç aklına geldi mi arkana dönüp bakmak? Anamı, kardeşimi ne durumda bıraktım acaba diye sormak aklına geldi mi Elif?
Haklısın anne. Ne desen haklısın.
ATV YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.